Merhaba sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, 16-22 Haziran haftasında geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni bir hafta. Bakalım bu hafta hayatınızın etrafında hangi enerjiler dönüp dolaşacak ve o enerjiler hayatınızın hangi alanına temas edecek, kendini gösterecek detaylarıyla birlikte açılımda görüyor olacaksınız. Lütfen videoya odaklanınız, uyumlanınız rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, sizler de hoş geldiniz kanalıma. Kanalın büyük bir çoğunluğu dışarıdan bir şekilde keşfete düşüyor ve izliyorsunuz. Biliyorum, istatistiklerde görünüyor. Lütfen kanalın içerisine geliniz ve bir şekilde kanala destek veriniz. Sizler de izlediğiniz videolarda en azından emeğe saygı göstermiş olacaksınız bu şekilde izleyip geçmek yerine benim rehberliğimde güncel ve ileriki zamanlı vermiş olduğum bilgilere dayanarak hayatınızda nasıl şifalandığınızı ve belli bir süre sonra da açıkçası kendinizde yavaş yavaş aslında bir şeyleri videolarımı izleyerek çözmeye başladığınızı fark ediyor olacaksınız. Güncel olarak vermiş olduğum bilgiler hayatınızın üzerinde etkileşim gösterir ve ileri aşamalı olarak da devam eder. Bu yüzden de özellikle videolarımı güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlemenizi, hafta başında izliyorsan hafta ortasında tekrar izlemeni rica ediyorum ki böylelikle ne demek istediğimi çok daha net sen anlıyor olacaksın açıkçası verdiğim mesajlarla birlikte. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, takiplerinizi, desteklerinizi kanala lütfen bırakmayı unutmayınız. Bir anlamda yaptığınız her türlü destek, arkadaşlarınızla paylaşımınız gerçekten çok kıymetli. Daha çok kitleye ulaşmamız en azından onların da bu rehberlikten faydalanmasına sebep olacaktır. Evet bakalım sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar hayatında 16-22 Haziran haftasında neler yaşayacaklar? Hangi enerjiler kendini hayatlarının etrafında gösteriyor olacak? Lütfen özellikle açılımlarımdan size söylemiş olduklarımı iyi dinleyin. Karşılaşacağınız şeyleri de söylüyorum. Hani bunları bir şekilde aldım, kabul ettim, evrene geri kalanını kabul etmediğimi gönderdim demeyin. Görün, çözmeye çalışın. Karşılaşacağınız şeyleri anlatıyorum size. Evren bir aynadır, bunu unutmayın. Siz çözmediğiniz sürece aynısını çözmeniz için önünüze çıkaracaktır.
Evet. Sevgili Kova, yükselen Kova, Ay burcu Kovalar 16-22 Haziran haftasında şimdi bakalım hangi enerjiler etrafında dönüp dolaşıyor olacak ve sen nelerle karşılaşacaksın. Sevgili Kovalar, hayatınla ilgili olarak yaklaşık Ağustos'un son evresine varana kadar, Ağustos ayının sonuna kadar hayatınla ilgili planlamalar yapacağın bir haftaya başlayacaksın. İşte bu haftadan itibaren önündeki ayları planlamaya, hesaplamaya ve hayatınla ilgili olarak neler yapacağınla ilgili yeni planlar yapmaya odaklanacaksın bu hafta. Özellikle maddi konularla ilgili olarak kendinde, bireyselinden hariç aileden bir şekilde beklenen bir destek varsa, bir miras konusu varsa, bir şekilde eskiye dair daha çözülmemiş bir parasal bir durum mevcutsa ve köklerden de bu para bekleniyorsa, işte burada aileden bir miras konusunun gündeme gelmesi ve senin hayatına da akması söz konusu olacaktır. Bazılarınızın anne tarafında çözülmemiş bir para durumu söz konusu olabilir. Belki anne tarafından doğacak olan da bir miras da ekstradan hayatınıza akıp gelebilir. Özellikle burada kendinizi maddi anlamda güvenceye alma isteği içerisinde olacak ve hayatınıza bir anlamda biraz daha somut düşünceler üzerinden bakıp biraz da geri plana çekilip kendinize maddi manevi artık bir sigorta niteliğinde hayatınıza adıyor olacaksınız. Geçtiğimiz hafta dolunay gerçekleşti. Hayatınızda etkileri bazı alanlarda gerçekten bir yarım kalmışlık, tamamlanmamışlık durumunu gösterebilir. Bir sayfa kapanmış olabilir. Kapanmadıysa da işte bu hafta o dolunayın etkisi hayatınızda devam edecek ve açıkçası bir sayfa hayatınızda kapanacak. Bir durum zaten tam da net olarak yerine oturmuyorsa da işte burada da bir tamamlanmamışlık durumu da hayatına kendini bu hafta gösterecek ve sen belki de bazı durumlarla ilgili bir şekilde artık sayfa kapanışları yaşayacaksın. Bir de ayrıca akışta olduğun, tamamlanmamış, kendini duygusal anlamda eksik hissettiğin konular ne varsa bunlarla da ilgili olarak bir bitiş durumu söz konusu olabilir. Kendi çabanla özellikle hayatındaki eksik noktaları tamamlanmaya çalışsan da odaklansan da olmuyor açıkçası. Bunu anlayacaksın. Olmuyorsa da zorlamayacaksın ve orada sayfayı kapatacaksın görünüyor. Şimdi detaylara geçelim bakalım. Sevgili Kova, yükselen Kova, Ay burcu Kovalar 16-22 Haziran haftasında neler yaşayacaklar, detaylara geçiyoruz şimdi.
Sevgili kovalar, hayatınızda maddi anlamda dediğim gibi Ağustos ayının sonuna kadar bir planlama evresine giriyor olacaksınız. Parayı daha kontrollü şekilde kullanma amaçları içerisinde olurken size uygun gelen, size hayatınızda belki de kabul ettiğiniz bir durum olabilir. Buna sığınacaksınız. Bir düşünceye, bir duruma ya da bir kişiye sığınma durumu oluşacak. Bazı kovaların kendine iyi gelen insanlarla bir arada olma eylemi içerisinde ya da kendine iyi gelen bir şarta doğru sığınma durumu. Bireysel anlamda bağlanmak, ait olmak, bir kişiye bağlanmak, bir yere bağlanmak, nereye aitim bir türlü bulamadım ama bir şekilde de bulmak istiyorum deyip sığınma enerjileri çok fazla üzerinize yüklü olabilir görünüyor. Bazılarınızın maddi anlamda geçtiği 5 yılda yaşadığı bazı kayıplar, zararlar, üzüntüler olsa da bunlar yerine bırakıyor artık normal seyrine ve hayat daha iyiye doğru gidiyor oluyor. Bu haftadan itibaren miras konuları sizi çok heyecanlandıracak. Böyle köklerden belki de eski toprak durumu olan yerlerden gelecek olan bir miras konusu gündeminize oturabilir ve bununla ilgili bir heyecan da yaşayabilirsiniz. Bir şans, bir kısmet, bir fırsat ele geçirebilir ve bunun peşine takılabilirsiniz görünüyor. Burada anne tarafından özellikle de yaşanacak olan bir kısmetli parayla alakalı bir durumun hayatınıza gelmesiyle birlikte aslında bazılarınız açısından bu olayın çözülebilmesi için aslında şanslı ve kısmetli bir olgu ama bu olayın çözülebilmesi için sizden de mesela anneniz de bir şey talep edebilir görünüyor. Hani siz kendinizi orada maddi manevi güvenceye almak isteyeceksiniz. Anne tarafından para gelme söz konusu olurken baba tarafından da belki de köklerden bir yardımın, desteğin tarafınıza gelirken aslında bir taraftan da anne de sizden bir şey talep edebilir gibi de görünüyor. Burada bazı durumlarda bir yarım kalış ya da ikili ilişkilerde biraz da olsa sekteye uğrama durumu söz konusu olacak. Bunun sebebi hayatınızda geçtiğimiz dolunaydaki tamamlanmayan yarım kalışlar, aslında bazı ilişkileriniz artık bitmiş ve mahvolmuş durumda da olduğunu artık anlıyor olacaksınız ve bu hafta sonuna doğru kendi hayatınızda bir kısmetle karşılaşabilirsiniz. Bir şans, fırsat önünüze gelebilir. Bir talibiniz olabilir eğer bekarsanız. Ama burada bu talibinizin gelmesiyle hayatınızda bazı sanki durumlar yarım kalacak gibi görünüyor. Yani bunun akışta kalınması gereken bir süreç var. Çünkü bazı ilişkileri belki de mahvolmasına da sebep olabilir. Ya da belki de arkanızdan dönen dedikodular var, bir ilişkinin mahvolma durumu var. Bununla ilgili bir gösterge hayatınızda bu hafta kendini gösterebilir. Bakalım detaylara geçelim şimdi. Devam edelim. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalara bakalım. Başka hangi enerjilerle karşılaşıyor olacaksınız açıkçası. Şimdi sevgili kovalar, 25 Haziran'daki yeni ay hayatınızda bazı yeni başlangıçları aslında gösterecek ama sen bu hafta kendi hayatınla ilgili planlama içerisine girdiğin için yeni başlangıçları da hayatına 25 Haziran'dan sonra çekiyor olacaksın. Tam bir senelik bir döngü içerisine gireceksin ve yeni bir yolculuk, kiminiz için yeni bir eğitim, yeni bir kariyer, yeni bir iş, belki de yeni bir aşkın habercisi de olabilir. Ayaklarınız biraz yerden kesilebilir. Bu arada İkizler Burcu hayatınızın bir şekilde etrafında dönüyor olabilir. İkizler Burcu'ndan bir sanki fikir almak gibi bir durum olurken ayrıca benim videolarımı izleyerek de tarotun rehberliğinden faydalandığınız, bu süreçte faydalanacağınız özellikle zaten görünüyor. Ani ve güvenli bir karar vereceksin kendi hayatın adına. Tam bir aylık süreç içerisinde bu aniden olacak, onu söyleyeyim. Bu arada sen artık kayıplar yaşamak istemiyorum, üzülmek, kırılmak istemiyorum. Benim için iyi ve doğru olan ya da beni koruyacak, kollayacak ya da sığınacağım bir yer olma durumuyla ilgili net ve ani bir karar vereceksin. Aklındaki soru işaretlerini silip atacaksın. Kendini daha özgür hissedeceksin. Muallakta olan durumlara son vereceksin. Bir para olayını çözmek için özellikle aile bağları içerisinde olabilir. Bu konuyla ilgili bir harekete geçme durumu hayatınıza akıp gelebilir. Belli bir zamandır belki de miras konusu çok arada kaldı. Ne ileri ne geri, böyle orta yerde ne olduğu belli değil ama bu konuyla ilgili 3 haftalık döngü içerisinde bir ilerleme kaydedebilirsiniz. Burasını almaya ya biri gelecek ya da burası ile ilgili belki de beklenen bir haber gündeme gelirken sen de kendi hayatınla ilgili yapmak istediğin girişime işte bununla başlayacaksın. Bir mucize hayatınıza tam 1,5 aylık döngüde akıp gelecek görünüyor bununla birlikte. Kendi çalışma hayatında birlikte hareket ettiğin insanlarla birlikte belki de güzel başarılara imzalar atacaksın. Bu 1,5 ayda kaçırılmaz bir fırsat. Bir yerin satılışı, aniden bir mirasın gelişi, bir anda bir ekip çalışması içerisine girmeniz, Bir anda işle ilgili gelişmelerin yaşanması, mucizeler hayatınızın alanlarına temas edecek. Tam 1,5 ay bununla ilgili bir döngü yaşayabilirsiniz. Bu arada diyelim ki 5 kişilik bir ailesiniz. Bu 5 kişilik ailenin hemfikir olacağı bir konuyla ilgili de ya da 5 kişilik ailenin hayatını ilgilendirecek bir mucizenin, bir fırsatın karşınıza gelmesiyle ilgili de bir olgu oluşabilir. Geleceğinle ilgili olarak Kova burcu biraz yurt dışına doğru gözünü dikmiş durumda. Yurt dışı bağlantıları, yabancı kültürlerdeki insanlarla iletişim içerisine girmek, yurt dışına gitme istekleri içerisinde bulunmak, bazılarınız için kullanmış olduğu teknolojiyle alakalı bazı şeyleri, yeni şeyleri keşfetme durumları oluşabilir. Senin ufkun ne kadar açılıp yükselmek istesen de fakat burada anne ilişkilerinde biraz daha soğuk tavırların, mesela senin gidişatın, ilerleyişinle ilgili olarak bazı fikir çatışmaları içerisine belki de girebilirsiniz bazılarınız. Bir de bazı kovalar kendini daha ileriye götürmek ve geleceğini iyi planlamak anlamında rehberlik alacaklar. Ve bu rehberlik sana bir fikir üzerinden gelebilir. Bu rehberlik bir kişi üzerinden de gelebilir tabii ki. Burada yaşlı bir kişinin de tavsiyesi belki de hayatına bir temas getirecektir. Senden yaşça büyük birinden de bir fikir alabilir. Kendini garantiye alarak geleceğini planlama eylemine gireceksin bu hafta itibariyle. Kendi doğum gününde açıkçası o döngüye kadar 2026 Şubat ayı diyorum ki sizin bu aralıkta kendinizi ne kadar maddi manevi güvenceye alırsanız, hayatınızı güvenlik içerisinde tutarsanız, bir şekilde manevi değerlerle ilgili sevginizi çok paylaşmak istemeyeceğinizi görüyorum ki kendi geleceğinize çok fazla odaklanacaksınız. Doğum gününüze kadar bu istikrar sizde var oluyor. Yurt dışı ile ilgili planlarda aktif oluyor. Yabancı dille ilgili belki de konuşmayla ilgili de bazı etkenler hayatınıza akıp gelebilir. İşte aplikasyondan yeni bir dil öğrenme gibi, yeni bir uygulamadan yeni bir dil öğrenme gibi durumlar hayatınızda olacak. Bir şans, bir kısmet olabilir hayatında. Bu da bazılarınız için bir eğitim konusunun gündeme gelmesi, aldığın bir eğitimin sana finansal bir destek sağlaması, bir rehberlik, bir eğitim rehberliği almanın aslında belki de bir şans doğurması, özellikle destekleneceğin bir döngü. Bu aileden olabilir, kardeşten gelebilir, kendinden Yaşça büyük birinden gelebilir görünüyor. Ama bu arada bir anlamda açıkçası hayatınızda kısmetli ve şanslı bir şeyleri pratik çözebilir bir döngü de kendini bu hafta gösterecek. Bazı şeyler olmuyor diyeceksin, bırakacaksın, gideceksin kendi yoluna. Aklın evet o kişide belki de kalabilir ya da belki de bana eşlik edecek mi diye düşünebilir bazılarınız partnerleri açısından ama hedefte ilerlemek istediğin bir yön olacak bu hafta ve sen yolunu çizip onda ilerleyeceksin. Kendi hayatınla ilgili aslında işte 6. aydayız. Bir sonraki etaba geçişin başlıyor. Bununla birlikte söyleyeceğin bir söz, kendi hayatınla ilgili korumaya çekeceğin bir durum ya da mahvolan bir ilişki, o ikili ilişki olabilir. Arkadan dönen dedikodular olabilir. Burada kendinizi korumaya çekeceğiniz, akıllı bir söz söyleyeceğiniz ve özellikle de akıllı bir hamle yapma durumu oluşabilir görünüyor. Hani mahvolan bir ilişkiyi daha düzeltmek ya da bir şekilde arkandan dönen dedikodular da varsa seni yıpratma politikası ya da hayatına ağır gelen bazı konular, bununla ilgili de akıllı mantıklı bir aslında söz söyleyip böyle de defansa çekilme durumu olacak bazılarınız açısından, kendini de korumaya çekeceksin. Şimdi detaylara geçeceğiz tabii ki. Hayatınla ilgili olarak keyifli bir döngü. Arkadaşlarınla bir araya gelebilirsin. Güzel sohbetler edebilirsin bu hafta. Eski dostluklar bir araya gelebilir. İşte burada keyifli sohbet yapılabilir. Yalnız burada dedikoduların içerisinde kalmaman tabii ki gerekiyor. Çünkü sana getiren senden de götürebilir. Bunu da söyleyeyim. Hayatınla ilgili eskiye dair güzel dostluklarından faydalar görebilirsin. Belli bir zamandır hayatında çaba gösterdiğin 2024'ün Eylül ayından beri hayatında çaba gösterdiğin bazı konularla ilgili artık geri dönüşleri almaya başlayacağın, hasatını almaya başlayacağın bir döngü başlayacak. Bu hasat alışı Ağustos'un sonuna kadar devam edecek. Sen de burada aslında keseni de bir şekilde akıllı mantıklı davranırsan da doldurabilirsin görünüyor. Şimdi detaylara geçelim. Kova burçları başka neler yaşayacaklar? Bakalım. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar 16-22 Haziran'da hayatında başka hangi enerjiler dönüp dolaşıyor olacak bakalım. Başka hangi enerjiler dönüp dolaşıyor olacak? Neler kendini gösteriyor?
İletişim kaynakların açılıyor. 25 Haziran itibariyle yeni ay ile birlikte hayatında tam 2 aylık güzel böyle arkadaşlıkların başlangıcı olabilir. Çok uzak mesafelerden bir telefon haberleşmesi, mesajlaşmalar, irtibatlar içerisine girebilirsin. Paylaşımlar içerisine, sosyal medya paylaşımları içerisine girebilirsin gibi görünüyor ama daha çok böyle bazılarınızın uzak ülke böyle okul kayıtları gibi, yurt dışı okul kaydı gibi durumların mesela 2 aylık döngüde hayatına geleceği bir süreç başlayabilir. Yurt dışıyla irtibat halinde olup oralarla bol telefon, mesaj, mail trafiği içerisine de girebilirsiniz hayatınızda. Evet, şimdi yeni bir mücadele, yeni bir savaşa tabii ki yeni ayda 25 Haziran itibariyle hazırlanıyor ve çıkıyor olacaksın. Şimdi sen bu haftadan itibaren bu enerjileri yaşıyor olacaksın açıkçası. Çünkü bir planlama içine gireceğin için bununla ilgili bazılarınız için, bazı kovalar için seyahatler gündeminde, uçak seyahatleri ya da şehirler arası seyahatlerin gündemine gelmesi, gezmeli bir sirkülasyon hayatına akıp gelecek. Belki de gidip görmek istediğin bir yerle alakalı olarak planlar yapacaksın. Bu planların aktif olma süreci 25 Haziran'da başlıyor. Tam 2 aylık süreçte de bununla ilgili de bir süreç devam ediyor olacak hayatında. Yeni bir mücadeleye, istikrarlı, iradeli tutumunu sergileyerek hayat seni yeni bir yöne yönlendireceği görünüyor. Duygusal olarak akışların başlıyor. Bu aslında haftadan itibaren bir şekilde duygularını iyi kontrol edip kendi içinde savaşlarını iyi verirsen bu yeni çıkacağın yolculukta aslında zafer seninle birlikte olabilir görünüyor. Evet, başka neler yaşayacak sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Bakalım başka hangi enerjiler yeni haftada üzerinde dönüp dolaşıyor. Kanuni işler, hükümetlik işler, adli işler, avukatlık, vize, statüsü, statü dönüşümleri, bir şekilde hukuki yöntemlerle aranan haklar, adli konular, noter tapu konuları, bir bilene bir işin danışılması gibi konular hayatında olacak. Halen daha bir yerde hakkın varsa ve alamadıysan bu hakla ilgili de bir durum hayatına geri dönüş yapıyor açıkçası. Hayatın dengelenecek ve bir anlamda sen de hak elde edeceksin görünüyor. Şimdi bazı kovaların kendi hayatları ile ilgili olarak da daha böyle cesur enerjilerle ve lider enerjilerle kendi haklarını korumaya yöneleceklerini, işte bazılarınızın dediğim gibi bir statü işlemi, vize işlemi ya da ne bileyim bazılarınızın yeni bir ticari girişim işlemi, hukuki süreç, liderlerden ve yöneticilerden gelecek olan belki de hak ve hukukla alakalı açıklamalar, bir anlamda hayatlara akıp gelebilir. Patronlar, bir yerde çalışıyorsunuzdur. Patronla alakalı bir durum, patronun yapacağı bir açıklama vardır burada. Yönetici ve liderlerle ilgili olan hukuki süreçler hayatlarınıza akıp gelebilir. Bakalım burada belli bir rutinin hayatınıza gelmesi. Şimdi liderlerin yapacağı bir açıklama ya da üst mercilerle bir yerlerin müdürleriyle yapacağı belki de bir görüşmeler olabilir ama burada bir şifaya ulaşılacağı, sıkıntının kendini belli eden alanda bir çözülmeye gideceği bir duygu, düşünce durumu olacak. Hak, adalet senden yana gibi görünüyor burada. Özellikle sen kendi adına kendi hakkını arama eylemi içerisinde bulunabilirsin. Hukuki konular gündeminde olabilir. Bazılarınızın bir yerin yönetiminde olması, yönetimine geçmesi, müdür olarak atanması ya da bir şekilde bir sorumluluğun verilmesi ya da bir şekilde bazılarınızın ülke yöneticilerinin yapmış olduğu bazı açıklamaların hukuki statülerinizi ilgilendirmeyle alakalı bir durumlar da hayatına akıp gelebilir. Biraz daha böyle kendini şifalandırmaya yönelik etkiler içerisinde olacağın görünüyor. Hayatındaki sıkıntı duyulan alanın şifalanması için de senin kendinle ilgili olarak da bir şekilde karanlık yönün aydınlatılması, seni karanlığa düşüren yönün aydınlatılması da gerekiyor açıkçası hayatında. Bir rahatsızlığın varsa belki onunla da ilgili de bir iyileşme olabilir ama özellikle hukuksal anlamda arayışlar içerisindeyseniz bununla ilgili bir otoriteden ya da liderden gelecek bir açıklama hayatınıza daha ışık tutacak gibi görünüyor açıkçası. Başka hangi enerjiler? Evet, bekar olanların evlilik konuları gündeminde olacak. İleri vadeli, yani sen bu videoyu izledikten 10 gün sonra bu enerjiler hayatında çalışmaya başlayacak. Bekarsan, mutlu bir aile kurmak istiyorsan, mutlu bir yuva edinmek istiyorsan bununla ilgili ibareler hayatına akıp gelecek. Gidip yerleşmek istediğin ve hep hayalinde olan bir yerde yaşaman isteklerin varsa bununla ilgili ibareler hayatına akıp gelecek. Evliysen çocuklarının geleceğiyle alakalı konular hayatına akıp gelecek. Belki onların mürvetini görmek istiyorsun ya da bir şekilde artık onların okul geleceği ya da kariyer geleceğiyle ilgili durumlarına odaklanırken çiftler ve partnerler kendi aralarında yerleşmek istedikleri yerlere hedef gösterebilirler. İşte emekli olunca şuraya gidelim, yerleşelim, hayatımızı burada devam ettirelim gibi olgular da olabilir. Bekarların karşısına çıkan şahısların tabii eğer şimdi senin çocuğun varsa çoğu kovanın çocuğu Çocuğu yok, yapmak istemiyor kendileri. Bu onların hayat çizelgesi ama varsa da karşına çıkan kişide de çocuk sahibi olabilir. Senin çocuğun yoksa, bekarsan karşına çıkan kişi çocuklu bir kişi de olabilir görünüyor. Bu ibareler de hayatında var olacak. Evet, bir karar verme aşamasına gireceksin. Evliler kendi hayatları ile ilgili bir karar verecekler. Bu evliliğin devam edip etmemesi süreciyle alakalı olarak artık kendi mutluluğuna, eğer mutlu bir evlilik içerisinde değilsen bu evlilikle ilgili olarak mahkeme sürecine gidebilirsin. Bazılarınız için ise evlilik başvurularının gündemine gelme durumu için karar verme durumunun oluşacağı görünüyor. Bazılarınız için belki de bu boşanma, bazılarınız için de evlenme durumlarını getirebilir. Evrak konuları gündeminizde olacak. Bazılarınız için bu sanki bir dönüşüm, yeniden doğuşu simgeleyecek hayatında. Bekarlığa son vermek ya da evliliğe veda etmekle alakalı tam bir karar aşamasında olacaksınız siz bu hafta açıkçası. Bir de bazılarınızın hayatında uzun süreli bir yere hukuki yöntemlerle bağlanması söz konusu olacak. Yani bu nasıl olacak? Bir ülkeye bağlanmak, bir eğitim kurumuna işte 4 yıllık akademik bir eğitimdir, bir eğitime bağlanmak, bir uzun bir bağlanma süreci görünüyor hayatınızda. Cevaplarını bildiğin sorular var. Sen bu sorularla karşılaşacaksın bu hafta açıkçası. Soruların cevaplarını biliyorsun. İşte burada yine de bu sınavdan geçiyorsun diyelim açıkçası kendi hayatında. Evet, peki başka hangi enerjiler var sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalara? Mücadele ediyorsun hayatında. Belki de bazı alanlarda kazanamayacağınız mücadeleyi gerçekleştiriyorsunuz. Bile isteye itirazlarla karşılaştığınız mücadeleye devam ediyorsunuz. Doğru yerde mi mücadeleyi veriyorsunuz? Ya da doğru insanlara mı bu mücadeleyi veriyorsunuz? Tartışmaların ve polemiklerin içerisinde düşme olasılığınız görünüyor bu hafta. Bunlardan korunursanız çok daha iyi olacaktır. Kendi hayatınızı korumaya almak için belki de dikkat çekici, böyle akılcı bir açıklama yapacaksınız. Yani siz bir şey yapmak isteyeceksiniz. Bir sürü insan size itiraz edecek ama siz bir hamle yapacaksınız. Bu hamle de kendi hayatınızı korumak için olacak. Kendinizi korumak anlamında bazı sözler söyleyebilir ve sonra da geriye çekilebilirsiniz gibi görünüyor. Bazılarınız da verdiği mücadelede kendinden çok yaşça büyük biri tarafından böyle Akıllı sözlere de mesela maruz kalabilir. Yine kendin gibi hava burcu grubundan olabilir ve sen bir şey yapmak istesen de senden yaşça büyük olan bir kişi çok akıllı ve mantıklı bir şekilde sana karşı kendini koruma eylemine geçebilir. Korumak için bir şey söyleyebilir. Sen çaba göstersen de o bir kere karşı duracak görünüyor. Evet. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, yepyeni hafta size bu enerjileri getiriyor. Her zaman diyoruz biliyorsunuz, etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle daha güzel, daha mutlu ve kendinizle de daha verimli zamanlar geçirmek için videolarımı Güneş yükselen ve ay burcunuza göre izlemeyi, izledikten sonra hafta içinde bir daha izlemeyi sakın ihmal etmeyin. Güncel ve ileriki zamanlı verdiğim bilgilerle nasıl da aydınlandığınızı fark ediyor olacaksınız tabii ki. Ve hayat mottomuz: kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.